Merhaba arkadaşlar. Bugün videomuzda sizlere bu kış neden böyle gidiyor biraz da bilimsel şekilde anlatmak istedim. Umarım hoşunuza gider. Son bir iki aya baktığımızda hem ülkemizde hem de dünyanın birçok yerinde alışılmışın dışında hava durumlarını gördük. Sanki Kasım değil de Eylül-Ekim havası yaşadık. Bazı günlerde mevsime göre çok sıcak, bazı günler ise aniden serin oldu. Bugün sizlere bu durumların nedenini anlatacağım. 1. El Nino etkisi. Bu sene Pasifik'te El Nino şartları var. El Nino, atmosfer ve okyanus etkileşimi nedeniyle sıcak hava anomalilerini arttıran bir olaydır. Bu ne demek? Ülkemizde bazı dönemler mevsim normallerinin üzerinde sıcaklıklar görüyoruz. Bazı dönemler ise kuraklık ihtimali arttırıyor. Özellikle Aralık ayında yağışlarda düzensizlik yaşanabiliyor. Yani El Nino bu sene kışı yer yer ılık ve daha az kar yağışlı bir hale getiriyor. 2. Polar Vortex olayı. İkinci önemli sebep ise Polar Vortex'in bu sene güçlü olmaması. Polar Vortex normalde Kuzey Kutbu çevresinde soğuk havayı tutan büyük bir girdaptır. Bu girdap zayıfladığından ya da düzgün oluşmadığından kuzeyde biriken soğuk hava havanın aşağıya doğru sarkmıyor olmasından kaynaklı oluyor. Bu yüzden ülkemizde sert kış soğukları inemiyor. Tam tersine yüksek basınç nedeniyle daha sıcak Afrika kökenli hava kütleleri zaman zaman ülkemize ulaşıyor. Bu iki durum birleşince bu kış Türkiye'de şu ana kadar ılık ve yağışlı düzenlerini görülüyor. Ortaya çıkan senaryo var. Kış genel olarak ılık geçebilir. Çok sert olmayan daha bahar gibi dönemlerinden yaşandığı bir kış. Kar yağışı geç gelebilir. Eğer geleceği varsa daha çok Ocak sonu Şubat döneminde ihtimal artar. Yani şu anki işaretler bu yılın fırtınalı ve çok soğuk bir kış olmayacağını yönünde. Sonuç olarak arkadaşlar bu durum bu şekilde özetleyebiliriz. Gelişmeleri takip edin. Sizi yeni videolarla bilgilendirmeye devam edeceğim. Takipte kalın. Hoşça kalın.